Mesela niye küstüğümüzü anlayamıyorum. Hani tamam var, problemler var. Ama bu şekilde bu kadar ağır geçmesini ben anlayamıyorum. Benim kafa yapımda ben bu kadar bir şeyleri bu kadar büyütmüyorum. Ama kadın tarafı büyüttüğü zaman benim de elimden bir şey gelmiyor. Çünkü her yaptığım şeyden sonra gidip özür dileyecek bir insan değilim ben.
İşte bu bizde hata, bizde yine diyorum sana.
He, ama baktım ki işler çok kötüye gidiyor. Yani bunun geri dönüşü yok. Alttan almasını biliriz. Ama bu demek değildir ki ben haksızım, haksızlığımı kabul ediyorum.
Sen ilişkinin daha güzel, daha düzenli nasıl gidebileceğini düşündüğün için.
Ben onu düşünüyorum abi ya. Ben Bundan 3 ay, 5 ay sonrasını düşünüyorum ya da aylar sonrasını düşünüyorum.
bu ne yapıyorsun?
Yarın öbür gün buraya onun ailesinden birisi gelecek, benim ailemden birisi gelecek, aileler tanışacak, o olacak, bu olacak.
Aynen.
Yani o insanların gelip bana burada laf söylemesini istemiyorum ben kesinlikle.
Gel yavrum gel.
Gel.
Erkekler evine mi götürüyorsun?
Şu yüzüğün hesabını sorsana sen Semih'e asıl. Herkese yüzük, herkese yüzük.
Can atıyordum bu merdivenlerden çıkıp oraya gitmek için.
Yine mi doğum günü?
Oo.
Wow.
Yeni kankitomla ben geldim.
Yavaş.
Düşüyorum değil mi? Uçuyormuşum.
Allah hoş geldiniz.
Günaydın.
Cansu, oo, bugün var ya ziyafet var. Çiğ köfte mi o?
Çok yaşlı gözüküyorsun bugün.
Kim yaptı onu?
Niye? Ben yaptım.
Dün doğum günündü. Wow.
Ay şey yaptık da mercimek
Sen buraya gelsene. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi sensin.
İyidir. Hoş geldin.
Ne olacaksın?
Yemekli.
Hoş geldiniz.
Ne çekeceğim?
Ne haber Cansu?
Afiyet olsun beyler. Ben daha bir tane alamadım. Size
Hoş geldin.
Allah'ım yarabbim ya.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kim yaptı bunları? Melis sen mi yaptın bunları da?
Size
Yani Tankut ağırlıklı.
Erkekler evi de içerikli.
Erkekler evi de yiyebilir.
Değil mi? Bunda ne oluyor? Ya
Bak arkadaşımı nasıl koruyorum fark ettiniz mi?
Bu şöyle değil midir? Normalde şu nezaket şu değil midir? Önce ilk düşünülen gider, tadar.
Evet, ilk düşünülen
Ondan sonra etrafındakilere sorar.
Evet, ilk düşünen ilk önce bir tadar.
Ya verir misin şunu bir?
İlk düşünülen bir tatsın.
Ondan sonra sorar, der ki arkadaşlar siz de ister misiniz?
Murat abiye ikram edelim. Etsene.
Yok bırak yesinler onu.
Murat abicim.
Zamanında Mehtap öyle bir durumda sen dedin ki ne olacak herkes yesin.
Ben bekledim Murat için.
Neyse Tankut burada bize bakıyor, sen de kız, gelinler evine kızlara mı bakıyorsun?
Her zaman. Burada benimle alakalı bir durum yok. Sizle alakalı bir durum var. Onu göremiyorsanız.
Limonlu yememiştim.
Gördüğünüz zaman anlarsınız günün birinde.
Mehtap da zamanında dedi ki önce Murat bana getirseydi sonra ben deseydim buyurun hepiniz beraber yiyin diye. O zaman niye Mehtap'ı haksız görmüştün?
Ne oldu ya?
Öyle bir şey yapmadım ben.
Yaptın.
Yok, ben orada sadece yardım ediyordum.
Oturmak istiyorum.
Kardeşim benim iştahım bitti ya.
Ben hatta Murat'ı şu şekilde savunuyordum.
Ali nerede?
Mehtap, sen yemek getirdiğin zaman hepimiz yiyoruz. Biz de buraya bu mantıyı getirdik.
Seninkini zaten adam özel ayırmıştı, tabağın oradaydı demiştim. Birazcık daha hafızanı Sevgili Adnan.
Ali gel Ali. Sofraya anne. Hadi bakayım.
Cansucuğum ya seni şuraya alabilir miyim?
Allah'tan fil gibi hafızam var. Unutmuyorum hiçbir şey.
Vallahi abi gördüğümü bir de görmek istediğimi söylerim.
Biliyorum. Sen de herkes öyle.
Çok güzel yapmış değil mi?
Efendim.
Kim yaptı Cansu?
Koy abi. Koy.
Cansucuğum yaptı.
Eline koluna sağlık Cansu.
Allah Allah.
Emre'cim be sana zahmet orada en sona böyle bir tane ya da iki tane kalsın bana.
Ne abi?
Bir iki tane daha yemek isterim en sonunda. Bana kalsın gözünüz yani hepsini bitirmeyin tamam mı?
Kötü bir amacım yok ya.
Tamam Al yemiyoruz da yemiyoruz.
Yok abi bunu bir daha da yemeyeceksin.
Bir iki tane bir kenara koyar mısın bana? İki tane marul, bir tane de limon.
Senin olsun al.
Bak limon kalmamış zaten.
İyi oldu ya bu eski Yani anladın mı?
Neyse bizde limon var ya.
Bir bakarsın dönerim ama.
Olabilir, senden her şeyi bekleyebilirim ben. Melis'tir ne yapsa yerde diyorum ya, boşuna demiyorum. Verir misin? Kime hazırlıyorsun onu sen?
Tankutçuğuna.
Tankut buraya koyuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Vay.
Ha burada hazırı varmış ya.
Biraz da Semih yesin.
Hayır Adnan.
Yemin ederim
Bunu fark ettim abi.
Durabildiğim yere kadar duracağım, sıkacağım kendim.
Acaba şöyle bir şey
Ben şöyle söyleyeyim, ben nasıl bir insanım biliyor musun? Duygularımı belli de etmeyebilirim, içimde de saklayabilirim ben. Gizleyebilirim. Nasıl o sinirli anımı, gergin hallerimi sakladıysam veya ilk zamanlarda o kadar şeye rağmen ağlamadıysam, tuttuysam kendimi. Onca şeye ondan hiçbir şey yokmuşken özür dilediysem ki ben o değilim, yapmam. Benim suçum yokken ben niye özür dileyeyim?
Sırf gönlünü almak için diledim.
Çünkü hoşlanıyordum o zamanlar. Bir şeyler istiyordum, onunla bir beraberlik istiyordum.
Hep fişini sen verdin burada bana.
Benim yüzümden oldu yani.
Ya seni Çocuk seni dost bildi dediklerini kulak astı söyledi.
Tabii ki de. İnandım, kulak astım. Bak
Ben ne dedim? Ayak mevzusu geçmemiş olabilir dedim.
Ben kafama taktım onu bir kere.
Demedim mi?
Yani.
Allah var dedi.
VTR'yi bekleyin dedim. Ayak geçmemiş olabilir dedim.
Görüntü. Dedi kız Allah.
Ya ayak mevzusu geçse de geçmese de dönüp suratıma bile bakmadı. O bile yetiyor.
Ha, bakmadı bakmadı. Oh canıma da değsin.
Sen kendine bak, bir ilişkin bile yok. Yalnızsın. Semih de seni istemedi zaten.
Oha kıza nereden?
İstemesin.
O hareket yanlış.
Bak elimin tersi. <laughs> Yer misin?
Yemem.
Zaten vermeyecektim.
En azından birisi benim sevgilim olsa bana öyle hareketler yapamaz.
Abo.
Nasıl hareketler yapamaz?
Yani öyle hareketler yapamaz.
Benim yaptığım hareketlerimi Hazal'ın yaptığı hareketleri.
Hazal'ın yaptığı hareketleri.
Melis vs. Emre.
Tabii.
Ne?
Sevgilin olmadan zaten sevgilin olmasını istediğin adam sana senin yapamaz dediğin hareketlerin 10 mislini yaptığı için doğru söylüyorsun, yapamaz.
Ne yapıyor Semih bana?
Yapamaz, doğru.
Ne yapıyor Semih
Konu yine nasıl bana geldi
Herif seni tersliye tersliye bir hal oldu be yavrum.
Yo beni tersine bir şey yapmıyor ki.
Bilmiyorum. Sen bana laf sokarsan ben de sana laf sokarım yani.
Asıl seni Hazal tersliye tersliye bir hal oldu. Elini alırsın eline, elini iter senin. Oh canıma da değsin, nasıl da itti elini. Elini de itti, elini de itti. Hazalım benim.
Balım benim. Güzel arkadaşım.
Tövbe estağfurullah tövbe ya. Melis iyi misin?
Hayalindeki damat adayını söylesene.
Vallahi bak gerçek söylüyorum.
Bak burada bunları söylediğin zaman.
Vallahi merak ediyorum ben.
Kim Özgün?
Emre Bey güya üzgün
Ben biliyorum ben de.
Ha güya özgün değil mi? Güya özgün.
Ya benim canım kardeşim gelmiş buraya.
Kız seni test ediyor.
Kankam gelmiş.
Bak nasıl düştü.
Burada sen varsın, o var. Senin de moralin düşük olması lazım.
Ben sabahtan beri moralini yükseltiyorum.
Hani Burada sabahtan beri...
Hayalimdeki erkek adayını anlatabilir miyim biraz?
Benim moralim yüksek değil, onun moralini düşürmem lazım.
Tamam, hayalindeki erkek adayını anlat.
Manyak bana niye?
Yok.
Benden 10 santim uzun olması lazım en az.
Şuraya koyacak. Gel gel.
Ondan sonra kirli sakallı olması lazım. Saçları olacak. Ondan sonra biraz yani saçı kesinlikle uzun olmayacak. Ama saçı olacak. Kumral olması lazım. Kumral esmer karışımı ama sarışın kesinlikle olmaması lazım. Renkli gözlü kesinlikle olmaz. Ela kahve olabilir gözleri. Ondan sonra camına
Şu an kim kaldı? Adnan, ben, Emre.
dövmesi olması lazım.
Civan, Kumral'la Esmer arasında.
Dövme dedi, Adnan da gitti.
Ben direkt Esmer.
Adnan da gitti.
Ondan sonra camına
Kim kaldı? Ben sen kaldık.
Dişlerinin temiz olması lazım.
Semih var.
Diş yapısının güzel olması lazım.
Emre gitti.
Emre elendi.
Yok benim gayet güzel.
Ya güzel şey ya.
Ekranda kötü.
Yap bakayım. Güzelmiş kanki.
Ekranda şuralarında boşluk olduğu için kötü duruyor. Yoksa normalde dişleri çok güzel.
Ondan sonra camına başka ara sıra takım giymeli. Yani ne o öyle bir şey yok.
Saçları da beyaz olsun mu?
Atletik vücutlu olması lazım.
Ben eğlendim.
Başka?
Atletik dedi. Bir dakika, atletik dedi. Vücutlu demedi. Atletik demek fit demek.
Atletik dedim.
Atlet giymiş. Akşamlar atlet giymiş.
Ondan sonra camına. Atletik. Ya ne sen pislik verip durma kulağıma kulağıma.
Ben kötü bir şey
Doğum günümde bana yüzük almalı.
Velet Nalin abin.
Ucu taşlı mı olacak?
Şaka yapıyorum.
Abi çok iyi değil mi? Bizim şey
Ya bunlar gelsin de evimizin neşesi olurlar ya vallahi.
Demek Tamam, ben buldum kim istediğini, Murat abi.
Buradan bu sonuç çıkıyor.
Hiçbirine uymayan. Çocukların da psikolojisini bozdun Semih.
Vallahi billahi.
Çocuklar birbirlerine hayırdır diyor.
Hayırdır arkadaş?
Şu hareketi niye yapıyorsun?
Hayır öyle bir yapıyorsun ki korkutuyorsun beni yani.
Ya şu hareketi yaptığında sinir oluyorum biliyor musun?
Ama ben de sana o el kol hareketini yaptığında sinir oluyorum biliyorsun değil mi?
Biliyor musun?
Ha, ben sana kötü bir şey yapmıyorum.
Tamam yavrum yapma. Yani ben rahatsız oluyorum yani öyle bir şey yaptığın zaman.
Ya şunu şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Şunu yapma.
Tam rahatsız oluyorum ama yaptığın zaman.
Yapmayacağım.
Dokunduğunda bir şeyler hissediyor da korkuyor.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya size bayılıyorum ya. Vallahi bayılıyorum.
Sen ona...
Bunlara bayılıyorum.
Emre.
Evet. Siz ne olurdunuz?
Demek ki sen ona dokunduğunda o bir şeyler hissediyor ki hissetmemek için kaçıyor.
Sen mi olurdun? Melsem mi olurdunuz? Ben Melsem çiftini görmek isterdim açıkçası.
Duygularına mı acaba kilit vuruyor? Kapı mı vuruyor?
Eser.
Şimdiden bana böyle bir keyif verebiliyorsa.
Bak şu an ben arkadaşça sana dokunuyorum ama hiçbir şey hissetmiyorum. Ama sen ona dokunduğunda hemen kaçıyor.
Niye biz televizyonu açtığın zaman zap yapmayacaksın yani biz öyle mi?
Yok.
Sen onunla bir ağız dalaşına girdiğinde hemen önünü kesmeye çalışıyor. Çünkü seninle fazla sohbet muhabbet ederse sana aşık olacak.
Olsun böyle arkadaşça izlesen bizi bence.
Seninle de ilgilense, onunla da ilgilense yanlış anlaşılma durumu var. Ama seninle yeter ki yanlış anlaşılmak için belki de böyle yapıyor.
Hayır. Seninle yanlış anlaşılmalar olmasın diye sana zaten sert davranıyor. Yani ben bu kızı hep ters diyorum, aramızda hiçbir şey yok bakın demeye çalışıyor.
Hiçbir şey olmadığı için mi yüzük aldı?
Doğum gününde o yüzden aldı. Heveslendirmesin bu seni.
Bilemiyorum. Niye ben ayakkabı aldım, o başka bir şey aldı. Hiçbir şey almaya da bilirdi. Daha ondan bir gün önce kavga etmişlerdi.
Evet.
En azından senin doğum gününü kutlamak için sana hediye aldı.
Neden yüzük ama?
Sen niye almadın Emre? O kadar yakın arkadaşısın.
Konu ben değilim. Ben bilmiyordum.
Yo, bak sen bile almamışsın, Semih almış.
Ben dürüstçe söyledim. Ben dürüstçe söyledim kardeşim. Ben dedim.
Tamam, sen bile almamışsın, Semih almış.
Melis'e ben dedim
Ama neden yüzük? Ayakkabı alabilirdi mesela, çanta alabilirdi, küpe alabilirdi.
Neden yüzük?
Ya
Ve bu kadar yüzük sorunu yaşamışken neden yüzük?
Zor durumda son anda almıştır ve bir yüzük almıştır yani. Hani
bir toka da alabilirdi. Ben maddi şeylere önem veren bir insan değilim.
Nur'la bu kadar yüzük problemi yaşadı. Acaba seninle de yaşayacak mı, yaşamayacak mı? Seni mi denedi acaba? Bakalım sen o sana bir yüzük aldığında neler söyleyeceksin?
Bence ben bir kez daha söylüyorum.
Daha yeni söylediğini duydun mu peki?
Ne dedi?
Dedi ki bak dedi, Melis ne güzel hediyeye sahip çıkıyor, parmağında taşıyor dedi.
Zorlamayın arkadaşlar. Sonra üzülen bu kız olacak, bu çocuk olacak.
Ben pişnik veriyorum sadece kardeşim. Dinleyip dinlememek ona kalmış. Ben kötü bir şey yapmıyorum.
En yakın arkadaşın kankin Nur da hala sevmiyor mu bu çocuğu? O zaman nasıl kankisiniz siz?
Yani, Ya O benim yakın arkadaşım, kankim değil ki.
Oo. Bak, <laughs> 2 dakika sonra.
Bir dakika sen şu tarafa geç istersen.
<laughs> Hani kankiydiniz?
Kankim falan değil, arkadaşım sadece.
yani?
Hadi biz gidiyoruz.
Hazal'a falan verme zaten canımız sıkkın.
Acık bir şey yaparım. Ya da
Kolay gelsin, afiyet olsun.
Cansucuğum ellerine sağlık.
Ellerine sağlık, teşekkür ederim. Bekleriz her sabah.
Hakkını helal et.
Ali kolay gelsin, görüşürüz.
Ya da ver bakayım, ne yapacak tepkisi ne olacak?
Görüşürüz.
Doğum günü hafta.
Ver ver. Bütün tepkilerini görelim.
Cansucuğum çok teşekkürler.
Cansucuğum.
Görüşürüz.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.